Merhabalar Neslihan Hanım.
Merhaba.
Sizle bir program yaptık. Onun üzerine bir iki de soru cevap bir arkadaşlarla bir muhabbet yapalım dedik biraz da.
Soru cevap.
Tamam.
Gençler olarak size sorularımız var.
Aynen. Yani genel ben başlayayım, arkadaşlar devam ettirir
Hı hı.
Tabii ki de olur.
zaten. Yani genel olarak aslında günümüzde de çok yaşanandan hani gençlerin arasında özellikle toksik ilişki kavramını biz çok kullanıyoruz.
Evet.
Bence fazla yaşandığını düşünüyorum. Özellikle sosyal medyada yardımcı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Toksik bir ilişki yaşadıktan sonra uzun süreli, yani bir 6 aydan daha fazla süreli, yani biliyorsunuz bir de biz nesil, genç nesil olarak 6 ay bile uzun bir ilişki olarak sayıyoruz.
Hı hı. Evet.
Toksik bir ilişkiden yaşadıktan sonra o iş kendinizi tamir etmek için acaba yeni ufuklara yelken açmak mı yoksa kendimize biraz zaman tanımak mı sizce daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Yani ruhu tamir etmek mi önce yoksa başka biriyle mi tamir etmek daha değerli olduğunu düşünüyorsunuz?
Hı hı. Kendinizin tamir etmesini daha değerli buluyorum. Çünkü bir ilişkiden çıkmayı bir savaştan çıkmak gibi düşünün. Şimdi savaştan çıktığınızda değil mi yaralarınız tazedir, adaptasyon süreciniz vardır. Kendinizle baş başa kalmanız, yaşadığınız duyguları, ilişkiyi değerlendirmeniz açısından önemlidir. Bir de zaten ilişki içinde de kendiniz olmanız gerekiyor. Yani kendi ilgi alanlarınız, hobileriniz, işte sporla uğraşıyorsanız sporla uğraşmak, dernek üyelikleriniz, yani enerjinizi farklı alanlara boşaltmanız gerekiyor. Zaten biz sağlıklı ilişki şöyle tanımlıyoruz. İki tarafın ayrı pozitif ilgi alanlarının olduğu, birlikte de pozitif ilgi alanları yaratabildikleri. Yoksa ilişkiye baktığınızda o da bir tüketim aracı aslında günümüzde. İşte en fazla kafeye gidersin, bara gidersin, işte birlikte uyursun, kalkarsın, Netflix izlersin, tatile gidersin, havuza atlarsın, denize atlarsın. Yani sürekli bir tüketim çarkının içinde. Ya da birisi gider, isim değişir, yenisi gelir. Önce kişinin kendini keşfetmesi lazım. İlgi alanlarını, yeteneklerini, enerjisini. Sonra zaten karşıdaki insan onun o kendini iyi hissettiği bedensel ve zihinsel, ruhsal alanlara saygı duyuyor mu? Ona bakması gerekiyor. İşte spora mı gidiyorsun? Orada kadınlar, erkekler mi var, gitme. İşte o bir kursu da nereden çıktı? Arkadaşlarınla çok buluşuyorsun. Biraz benimle vakit geçir. Ya da her şeyi birlikte yapalım. En tehlikeli ilişki türüdür. Genelde bir taraf manipüle olur onda. İşte her şeyi birlikte yapalım. Ben de geleyim, orada bekleyeyim, şurada bekleyeyim derken ilişki bir tükenme aracına dönüşür. Onun için bir ilişkiyi bitirdiğinizde önce bir kendinize dönüp ben ne yaşadım, neler başıma geldi, benim farkında olmadığım şeyler neydi ona da bakmak lazım. Şimdi kişiler bir şey yaşayınca hep karşı tarafı suçluyor. Bana bunu yaptı, şunu yaptı, işte beklemezdim. O zaman farkındalık eşiğiniz yükselmez. Bana şunu yaptı ama ben niye ona izin verdim? Yani ben nerede şey yaptım, sınırımı aştım? Nerede işte kendi değerlerimi hiçe saydım gibi yüzleşmeler olursa çok daha sağlıklı olur. Ha, bunun ortalamasını soruyorlar bazen insanlar, tabii yaşayan canlı varlıklar. İşte bir ilişkiden çıkınca Ne kadar süre beklememiz gerekiyor? Bunun hani matematiksel ortalamasını söyleyeyim. Ortalama bir sene. Yani bir sene hani ciddi ilişki yaşamak, birine anlam yüklemek çok tehlikeli. Yani onun dışında flört edilir, tensel birliktelikler olur, bilemem onu. Yani o kişilerin özelidir ama ciddi bir ilişki yaşamanız için bence ortalama bir sene kendinizle kalabilme, kendi duygu düşüncelerinizi tamir edebilme potansiyeliniz olmalı. Bir de karşı tarafında öyle olmasına dikkat etmelisiniz. Bir sene geçti mesela, geldi karşınızdaki insan sevgilisinden ayrılalı 3 ay olmuş. 2 ay olmuş, 5 ay olmuş. İşte eşinden boşanalı bir sene olmuş. Daha çok yeni mesela. Boşanmış insanlarda ortalama 2 seneyi gözetiyoruz. İlişki bitiren insanlarda da ortalama bir sene. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Onun için bence zaten insan önce, ilişkiden de önce hayatında biri olsun olmasın kendisiyle baş başa kalabilme kabiliyetine, potansiyeline sahip olmalı.
Yani kısacası kendimize biraz zaman ayırmamızı tavsiye ederim.
Biraz değil, bayağı hatta.
Bayağı bir zaman yani bayağı derken bizim hayatımız biraz daha hızlı artık yaşanıyor.
Evet, tam tersi. Hı hı.
Yani hızlı yaşamanın da biraz bedelleri bunun gibi şey bazı insanları harcayabiliyoruz diye düşünüyorum ben açıkçası hızlıca.
Evet. Evet. Evet.
Yani kendimizi zaman kendimizi tanımanın izleyicilerimiz de aynı şekilde kendilerini gözden geçirmelerini herhalde tavsiye ederiz diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii onu bazen tek başına da yapamayabilirsiniz. Mesela bir psikoterapist desteği almak, uzman desteği almak. İşte hobi kursları bu işe yarar, spor merkezleri bu işe yarar, dernek üyelikleri. Hani içinizde iyi niyetiniz vardır, gidersiniz oralarda derneklerde gönüllü olursunuz. İşte bitkilerle ilgilenmek, çiçeklerle, doğayla, doğa yürüyüşleri, hayvanlarla ilgilenmek, bunlar hep zaten enerji kanallarınızı, sevgi kanallarınızı açık tutar. Böylelikle o enerjiyi aslında bir kişiye kanalize edip zehirleneceğinize, işte buna toksik ilişki diyoruz biz. Farklı çekmeceler, farklı enerji kanalları açarak yiyebilirsiniz. Böylelikle hayat da daha keyifli hale gelir.
Kıskançlık bir sevgi belirtisi midir?
Hı hı.
Seven insan kıskanır mı?
Kıskançlık bir sevgi belirtisidir ama dozu çok önemli. Yani sevdiğimiz şeylerde bile değil mi? Mesela biz diyelim ki pasta yemeyi çok seviyoruz ama ne yaparız hemen bir doğum gününde bana büyük dilim gelsin deriz değil mi? Hemen alayım falan şu dilim. Yarısını yemeden bırakırız ama ya da işte zorla yeriz bitsin diye mide zafiyeti geçiririz. Yani her şeyin, iyi olan şeylerin bile fazlası kötüdür. Yani çok kahve içerseniz çarpıntı yapar, işte çok uyursanız tam tersi hayata adapte olamazsınız, depresyon gelişir vesaire. Kötü olan şeylerin fazlası zaten zararlıdır. Azı bile çok dikkatli kullanılması gerekirken dolayısıyla kıskançlık çok ince bir çizgi. Sevgiyi sıkıntıya götüren, vahşileşmeye yol açan, beden ve ruh sağlığımızı bozmaya odaklı bir şey. Onun için kıskançlığımız değil de onun dozu önemli, bir de karşı tarafa nasıl ifade ettiğimiz önemli.
Herkes ikinci bir şansı hak eder mi? Hangi durumlarda affetmemek en sağlıklısıdır?
Güzel soru bu. İkinci bir şansı hak eder. Yani bir kere bir şey yaşamışsınızdır ama o tabii şansta biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Hangi durumlar? Mesela aldatıldınız diyelim. Şimdi aldatıldığınız insanı eğer siz çok çabukça kabul ederseniz tekrar sizi aldatacaktır. Yani o çok fazla şaşmıyor. İşte ya da size şiddet uygulayan insanı siz affedersiniz, ikincisi arkasından gelir. Dolayısıyla özellikle sınırlarınızın aşıldığı, o psikolojik şiddetin, flört şiddetinin, fiziksel şiddetin olduğu ya da size artık saygının kalmadığı, ikinci, üçüncü kişilerin girdiği yerde biraz daha dikkatli olmak lazım. Yani karşıdaki kişi size yaptığı eylemin bedelini ödemeli bir kere. Yani size çok kötü bir ilişki yaşayabilir ama sizi aldatıyorsa orada bir sıkıntı vardır. En fazla şunu diyebilir: ben seninle ilişkimi sürdüremiyorum, ben ayrılmak istiyorum. Yani aslında haklıyken bile o kişi o eylemle haksız pozisyona düşebilir. Onun için ikinci bir şans verilebilir ama onun biraz süresi de var tabii. Yani geri çekilip kişi acaba ben gerçekten şans vermek istiyor muyum, istemiyor muyum? O kişiyi hayatıma alır mıyım? Alırsam güvenebilir miyim? Güvenemez miyim? Tekrar aynı şeyler olur mu? Kişinin de kendine bunu itiraf etmesi gerekiyor. Yani şans veren kişinin de ben şans vereceğim ama benim sabrım var mı buna? Tahammülüm var mı? Yumuşayabilecek miyim? Onu değerlendirmeleri gerekiyor. Çok sıkıntı varsa ilişkide çift terapisi, yani terapi desteği alabilir. Üçüncü bir uzmana görünmek çok çok daha iyidir bu konularda.
İlişkide ara verildiği zaman partnerlerden herhangi biri o ara sürecinde hayatına başka biriyle devam ederse ve barıştıktan sonra bu durum aldatılma sayılır mı?
Hı hı. Hı hı. Şöyle bir şey aslında teknik olarak aldatılma sayılır. Çünkü şimdi ara vermişsiniz. Siz hayatınızda birini alıyorsunuz. O zaman nedir? Siz her sıkıntı yaşadığınızda ilişkide ya da ara verildiğinde ya da sorun olduğunda sorumluluğu alamayıp gene başka birilerine gideceksiniz demek. Yani orada bir mesela ayrılığın da bir yas süreci vardır. Mesela birinden ayrılırsınız. Ondan ayrıldıktan sonra ortalama ne diyelim? Hadi 3-6 ay arası, 6 ay yani hayatınıza birini alamazsınız. Yani alıyorsanız siz bir şeylerden kaçıyorsunuzdur. O kişiyle de ilgili değildir, karşıdaki sevdiğiniz kişiyle. Dolayısıyla o yas süreçlerinde hızlıca hayatına birini alan, işte hani sorunu ben başka biriyle kompanse edeyim, kapatayım diyorsa ona alışır, sonra gene aynı şeyi yapar. Yani onun için kişilerin de yaşadıkları ilişkinin acılarını çekmesi gerekiyorsa asilce çekmesi gerekiyor. Tabii ki dağıtma, içmek, sağa sola sarmaktan bahsetmiyorum ama evet ben bir ilişki yaşadım ve o kişiyi de seviyordum. Belki şu an uzaktayız, ara verdik deyip düşünmesi gerekiyor. Eyleme geçmemesi gerekiyor. O dışsal eylemler bizi yanlış yere sürükler.
Uzak mesafe ilişkisi bitmeye mahkum mudur?
Bitmeye mahkum demeyelim de zor bir ilişki türüdür. Çünkü uzak mesafe ilişkisi günümüzde çok kolaymış gibi görünüyor. İşte telefon var, aplikasyonlar var, hemen iletişime geçiliyor. Bir kere çok dikkatli bakılması gerekiyor. Hangi ilişki yaşıyorsanız başlığı çok önemli. Benim gördüğüm uzak mesafe ilişkisini özellikle hanımlar yakın mesafe ilişkisi gibi yaşıyorlar. Yanlış, yani o anda uzak mesafe ilişkiniz var. Uzak mesafe ilişkisi tabii maddi altyapısı ve sosyal yoğunluğu çok dikkat edilmesi gereken bir ilişki türü. Çünkü mesela birisi uzaktaysa biz şey deriz, ortalama her ay, yani ayda bir kere yüz yüze görüşülmesi lazım. Yurt dışındaysa bu 2 ayda bire çıksın. Yani mutlaka görüşmeye çalışın, yüz yüze de sadece telefonda gitmesin deriz. Onun dışında ortak bir şeyler yapın deriz. Daha çok erkeğin harekete geçmesi gereken bir ilişki türüdür ama kadının da sabretmesi gereken bir ilişki türüdür. Tamamen erkeğe odaklanmaması gereken bir ilişki türüdür. Onun için ortak ve ayrı ayrı ilgi alanlarının olması, yani uzak mesafe ilişkisinde ayrı kaliteli hayatlar yaşamak ilişkiyi ciddi anlama götürmek bağlamında da iyi bir şeydir. Ama birbirinize sardığınızda o, çünkü telefonun kolaylığı var, dijital alanın, fotoğraf atayım, nasılsın, görüldü yaptı, arayacağım, işte uykusuz kalmalar saatlerce falan, bunlar ilişkiyi tüketir. Yani zaten içinde çünkü teknolojinin yoğun olduğu bir ilişki türüdür. Teknolojiyi düzeyli kullanmazsanız ilişkiniz tükenmeye mahkum olur.
Sizce bir yaştan sonra saf duygularla aşık olmak mümkün müdür?
Yani birine aşık oldunuz, ondan sonra tekrar o duygular duyulabilir mi?
Evet. Yani çünkü daha yaşlandıkça işte maddi şeyler, daha hayat şartları falan çok işte ön plana çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani o saf duygularla gerçekten aşık olabilir mi insan?
Hı hı. Yani şöyle saf duygu duymamıza gerek yok. Biz zaten aşka şöyle anlamlar yüklüyoruz. İşte ruh eşimi arıyorum, ruh ikizimi arıyorum, ömrümün yarısı. Ya buna gerek yok. Ben sadece işte anlaşabileceğim, ortak asgari müşterekte buluşabileceğim, birlikte sorunlarımı büyüteceğim değil de halledebileceğim birini arıyorum diye gerçekçi baktığınız zaman zaten karşıdaki kişiyi gözlemlemeye başlıyorsunuz. Aslında bana göre duygular yanıltıcı. Bir de duygular iki yönlü. Şimdi çok sevdiğiniz birine çok öfkelenirsiniz. Çok sevdiğiniz birinden aşırı nefret edersiniz. Mesela çok özlüyorum dersiniz. O kastettiğin gibi yolda görürsünüz. O özlediğiniz kişi yıllar sonra hiçbir şey hissetmediğiniz biri olur. Yani bir de duygular iç içe çok geçer. Yani birine öfke duyarsınız, birden özlersiniz, sonra hüzünlenirsiniz, ağlarsınız, sonra kahkaha atmaya başlarsınız. Dolayısıyla duygu temelli hareket etmeye gerek yok. Beğeni, hoşlantı bir belirtidir birinden etkilenmek. Gerçeklik temelli gitmek. Yani bu kişinin aile yapısı bana uygun mu? Kişilik yapısı bana uygun mu? Hayalleri, hedefleri bana uygun mu? Arkadaş çevresi bana uygun mu? Artı değer ürettiği ilgi alanları var mı? Yoksa standart dar bir hayat mı yaşıyor? Bunlara baktığında zaten yaşanabilir aslında. Gözlem yaptığınızda ve karşı tarafı tanımaya çalıştığınızda Temkinli bir şekilde daha kaliteli bir ilişki yaşamanız mümkün. Ama duygularınızla hareket ederseniz duygular şey gibi, arabanın gazı gibi ki gazda bile derece var değil mi? Yani insanoğlu demişler ki tek bir gaz koyarsak basar gider bu. Onun için sıfırdan işte 80, 100, 120 diye gider ama fren bir tanedir. Yani dolayısıyla hayatınızda önce durmayı bilmek, duygularınız çok coşkulu geldiği zaman onları kontrol edebilmek önemli.
O zaman Neslihan Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum güzel sorular için.
Bugünkü programımız bu kadar. İzleyicilerimizde de herhangi bir sorusu varsa eğer yorum olarak herhalde aşağıya bırakır diye düşünüyoruz.
Tabii yorum olarak gönderebilirler. Instagram sayfamız var, Neslihan Yalman'la Yaşam Odası. Oradan DM'den de ulaşabilirler. Onların sorularını da memnuniyetle cevaplarız.
Soruları da aynı şekilde burada yanıtlamaya çalışırız diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum İzmir'e Dair TV izleyicilerine ve size.